Gün üç yüz doksan dokuz Vicdani Efendi'nin eline bir fırsat geçti. O gün karnı ağrımasa tarihe de geçecekti. Olmadı işte, geçemedi. Talih buraya derdi yetişti. Refet Paşa'nın cümle resimlerinde Paşa el sallar, öpücük yollar. Onunla beraber sanki yanında yaver, kalabalıklı bir keşşaf. Firuz'un oğlu Efruz. Değişti yine sokağın adı. Moda nedir o günlerde? Refet Saydam Sokağı. Cumhuriyet'in ilanı, hilafetin hocası. Tıpkı harf inkılabı, İsviçre Medeni Kanunu, Bozkurtların dirilişi, Orta Asya teranesi. İşte bu tarihte bir halk evi temsili.
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Dikkat! Provaya başlıyoruz. Başla Necla. üç yüz otuz sekiz Necla kızım. Ay vekil beyefendi kızım. Kızım bu son prova yol. Aa, akşama neredesin sen?
Kesinlikle özür dilerim.
Neredesin? Aa.
Başlayayım mı?
Bir zahmet canım.
İşte Orta Asya, Türklerin ana yurdu. Türk ilk medeniyeti Altay Ural'da kurdu. Sonra alıp sözünü, resmini, heykelini dolaştı baştan başa doğu batı ilini. Bu oklar bize yakın yollarını gösterir. On bin yıl,
yirmi bin. Aa.
on bin yılın üstünden bizlere haber verir.
Ay kızım bak prolu bir kere bitirmez yanlar kaybolacaksın.
Konya'dan.
E, neyse. Arkanda bak orada koskoca ok gösteriyor yol. Aa. Aa! Büyük taşlar! Hakan'ı görmek isterler. Gitmeye Batı Bey'e Doğu Bey'e geldiler. Kimsiler? Kimsiler? Aa! Senin sıran bu sende değil mi? Senin senin. Aa! Terbiyesiz ayol. Hanımefendiyle nasıl konuşacağımı bilmiyorum. İşte beyefendi oğlum gel. Bak şimdi sen kızının kurban edeceğini duydun. Konuşamadım bunu. Ee, kızının kurban edeceğini duydun. Sinir krizleri geçiyorsun. Parçala kendini. Derin bir nefes al. Sen yap bakalım.
Aaaa!
Ay oğlum. Boşalt şimdi hadi.
Aaaa! Oldu mu efendim?
E oldu.
Ben bir kudursam, çılgın olsam, saçımı, tırnaklarımı, ellerimi alsam efendim.
Tamam. Ay
Aaaa!
Ay kızım. Ay ne o? Ay çıkar ayakkabıları ayağından be. O tarihte o çekti ayakkabılar gelir miydi kızım? Aa.
Senden güzelini sıyırsam ağır ağır.
Ne diyorsun oğlum? Bu değildi ya. Hayır.
Gözlerini kör etsem, kulakları sağır.
Ay.
Saatten önce utansam.
Ne yapıyorsun?
Ağır.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Secdeye yatma bir dakika.
Pardon.
Al şu terlikleri geç ayağına. Aa.
Hocam, o tarihte o sandaletler var mıydı?
Yok ya. Allah Allah, devam işte beyefendi oğlum, devam.
Bir daha dinliyorum efendim. Senden güzelini sıyırsam ağır ağır. Gözlerini kör etsem, kulakları sağır. Ben hatırlamıyorum. Ortada kaldığı bir külçe kalsa, gözler sana deyince gördüğünden bunalsa.
Kızım.
Öyle ömrün azabı demen lazım.
Melahat. Hayır be, aa sussana sen de. Ya kızım ne bu tırnak cilası tırnak cilası? Aa durmadan onu oynuyorsun ayol. Abi neyse. Bak şimdi canım benim. Zavallı babacığın seni kurtarmak için sinir krizleri geçiriyor. Tamam mı?
Ne diyordunuz babacığım?
Heh.
Gözler sana deyince gördüğünden bunalsa.
Ay olmuyor, olmuyor. Ayol konsantre ol bak. Konsantre. Tamam mı? Hayır konsantre ol sen bir rujunu, tamam mı? Bir rujunu.